Ee, gene laf mı gelecek? Herkes bunu konuşuyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla iş yerlerinde, toplu ulaşımda, sosyal medyada en çok sorulan soru bu. Bu e, tartışmayı... Ee, bir mebze olsun dindirebilmek adına meclis yapılan çalışmayı bize biraz özetler misin bir genel af gerçekten gelebilir mi karşımıza Güda oldu? Evet şimdi özellikle yeni bir sürecin başlamasıyla birlikte af başlığı daha çok gündeme gelmeye başladı ee, bir ay önce baktığımız zaman AK Parti Grup başkanı Abdullah Güler kesinlikle genel af gündemimizde yok demişti AK Parti kanadından genel af olmayacağına dair mesajlar yeni günlerde de devam ediyor ee, Geçtiğimiz gün adalet bakın Yılmaz Tunç da bir aslında af olmadığını ifade etti ama bir çalışma var meclise sunulması beklenen bir yargı paketi üzerinde çalışıyor iktidar hatta son aşamaya geldi önümüzdeki günlerde meclise sunması bekleniyor ve o yargı paketin içerisine eklenecek bir düzenlemeyle aslında şu planlanıyor, hedefleniyor 31 Temmuz 2024'ten öncesi suç işlemiş olanlar kalan cezalarını denetimli serbestlik kapsamına zamanda dışarıda tamamlayacaklar. Aslında bu Covid döneminde yapılmıştı. E, fakat e, o zaman e, tarihle ilgili bir sıkıntı söz konusu olmuştu. E, şimdi bununla ilgili bir tarih güncellemesiyle birlikte yeniden denetimli serbestlikle dışarı çıkma söz konusu. Bu da kısmi af mı sorusunu beraberinde getirdi ama Adalet Bakanı Yılmaz Suç bunun bir kısmi af da olmadığını ifade etti. 31 Temmuz 2 2023'ten öncesinin de faydalanması için yani bir tarih güncellemesiyle birlikte bir eşitlik olması için biz bu düzenlemi yapıyoruz dedi. En azından şu anda iktidarın hazırlığı bu yönde. Ee, ama e, yeni sürece baktığımız zaman da özellikle az önce DEM Parti eş genel başkanı Tüncer bazı açıklamaları var. E, ona baktığımız zaman da meclis işaret ediliyor. Yeni düzenlemeler isteniliyor. Hukuki e, bir düzenlemeden bahsediliyor. Bu hem tabi yeni anayasa hem de affı içeren bir düzenleme söz konusu olabilir. Özellikle e, terör örgütü PKK bir ateşkes e, olduğunu ifade etti ama e, konsey toplamak için, kurulu toplamak için de e, Öcalan'ın e, olması gerektiği, yürütmesi gerektiğini söyledi. Çünkü bu işaretlere bakıldığı zaman acaba bu noktada bir e, af olur mu, aftan e, faydalanılacak isim, imdala olur mu? İşte tüm bunlar merak ediliyor. Çünkü Bakıran da az önceki konuşmasında özellikle şunu işaret etti. Özgür çalışma ve yaşam koşulları oluşturulmalı dedi. Dakikalar önce konuştu Bakıran ve özellikle MHP lideri Bahçeli'ye seslendi. Çünkü Bahçeli Umut hakkında faydalansın ifadesine ilk kullanan isimde. Peki bu haftayla ilgili beklentilerini almak istiyorum bari. Aslında ne olup bittiğini biz zaten neredeyse dakika dakika izleyicimize e, aktarıyoruz. Bizim izleyicimiz de zaten artık gündem bağımlısı olmuş durumda. Geçtiğimiz hafta ne olduğunu özetlemekten ziyade ben önümüzdeki haftaya dair beklentilerini almak isterim. Bir de tabii her zaman çok önemsediğimi söylüyorum. Sizlerin izlenimlerini, gazeteci olarak izlenimlerinizi, meclisteki o atmosferi sözle anlatılamayan ama muhakkak hissedilen... E, ...duyguları, beden dillerini, milletvekillerinin veya kapalı kapılar ardında fısır fısır konuşulanları biraz anlat lütfen bize. Bu hafta gündeminizde neler olacak ve genel olarak sen geçtiğimiz hafta nasıl bir izlenim edindin bu yaşananlara dair? Şimdi Ankara'da o trafik e, hiç bitmiyor. Yine yeni haftada da öyle olmasını bekliyoruz. Tabi e, gelen çağrının ardından onun siyaseti yansımaları bu hafta devam edecek. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında konuşması yine beklenmiyor. E, çünkü bir tedavi sürecinde daha doğrusu da sıra sürecinde o yüzden gruba çıkması beklenmiyor. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta grup toplantısında konuşabilir. Çünkü en son iki hafta önce yapmıştı. Geçen hafta e, konuşmamıştı grup toplantısında. Tabi Orada vereceğim mesajlar da önemli çünkü e, iki gündür yaptığı açıklamalarla demir yumrukta hazırda bekliyor diyor Cumhurbaşkanı. O yüzden bu hafta yine gözler e, onda olacak. E, muhalefet Partisi'ne baktığımız ana muhalefete baktığımız zaman ise bir seçimi hazırlık var. Geçen geride bıraktığımız haftada e, Ekrem İmamoğlu Ankara'daydı ve aslında CHP'de bir seçim atmosferi vardı oradan. E, ...aslında e, İmamoğlu'nun bir lansman, adaylık lansmanı değildi ama... ...öz seçim öncesi bir tanıtım toplantısı niteliğindeydi. E, bu haftada yine CHP'de e, aslında bunun trafiği olacak. 23 Mart öncesi örneğin bugün de e, CHP'de il danışma kurulu toplanıyor. CHP o 23 Mart'ta kurulacak sandıklara hazırlanıyor. CHP'nin e, gündemlerinden biri de bu olacak. Bugün de CHP lideri Özgür Özel e, Bolu'da... ...Bolu yangında hayatını kaybedenler için anma programları var... Ona katılacak. Ee, aslında yine yoğun hareketli bir haftaya da giriliyor. E, siyasetten e, bu hafta için böyle sürpriz çıkışlar, sürpriz beklentiler belki yok ama Özgür Özel'in aslında işaret ettiği bir nokta var. Belki bu hafta o tartışılabilir. Bir yıldır süren bu e, sürece ilişkin bir yıldır devam eden bir süreç demiştir. İktidar cephesinden buna da bir tepki gelebilir simgesizlik olur. Yani tabii neyin karşılığında bu çağrıyı yaptı Abdullah Hoca'la? ona onu yemek gerekiyor. İyi karşılığı. Yani evet. merak ettiğimiz her Yani durduk durduk yerde hani tamam görüşmeler üç aydır sürüyor. Bunu herkes biliyor artık. Dolayısıyla e, e, iki boyutlu bir Türkiye boyutlu, ikincisi bölge boyutlu yani Suriye boyutlu bakmak gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye boyutuyla eğer konuşacaksak ee, Abdullah Öcalan dışarı çıkacak, ee, af çıkacak, ee, PKK TKK e, kendini feshettikten sonra e, siyasal, demokratik bir ortamda siyasal mücadelesine devam edecek. Yani, yani abartarak belki söyleyeceğim. Ve Abdullah Öcalan, işte, e, Murat Karayılan diğerleri e, Türkiye'ye dönecek. Onlar da işte parti kuracaklar ya da DEM'le birlikte işte devam edecekler ve e, Türkiye buna sesini çıkarmayacak ya da onay verecek. Birincisi bu. İkincisi tabi e, AKP'de bence e, çok zekice Vatika evet, izliyor bu konuda. E, en azından en azından adım adım biliyor. En adım adım. Yani Abdullah Öcalan'ın böyle bir görüntüsüyle, bir fotoğrafıyla <laughs> e, Kürt seçmenleri etkilediğini <laughs> düşünüyorum. Ve e, bundan sonraki süreçte buna benzer, buna benzer açıklamaların karşılıklı tutulmaların devam edeceği... E, ...beklentisi. İlk defa da cüreti... ...suat eden mahallinin... ...ara ara zaman zaman... ...onu da gösterebiliriz. Buyurunuz. Şimdi... E, ...zaten çarşamba günü... ...konuşmuştuk. Seninle... E, ...videolu görüntü istiyordu... ...PKK yönetimi... ...Kadir'dekiler yani. E o videolu görüntü olmadı. E, bununla yetinir... E, ...dediler. Ve küçük küçük... E, ...pazarlıklarım... ...devam etti ve edeceği... ...yani uzun süre edeceği... ...artık... ...ne... Ee, ta ki, ta ki, evet, Türkiye'de erken seçim, erken seçim kararı ee, şirket, ee, esas şey o zaman gelir diye düşünüyorum ee, adım iptidaları. Ben söylüyorum çünkü iki tane orada hedef var birincisi, ee, hem cumhurbaşkanlığının, bazı ee, seçmenlerin seçimlerim CHP'den uzaklaştırmak. İkincisi, olası anayasa ee, değiştirme çabalarında da. E, Kürt seçmenlerin e, Erdoğan çizgisinde oy vermelerini sağlamak. E, i̇ktidar bunun peşinde tabii. E, böyle giderse, Türkiye bağlamında tabii konuşuyoruz. E, i̇ktidar şu anda şanslı gibi gözüküyor. İkincisi bölge meselesine gelelim. Suriye bağlamında. E, Abdullah Hoca'nın konuşmasını, açıklamasını okutturduktan sonra, ee, hemen peş peşe açıklamalar geldi. kan ee, Kandil'den geldi. PYD YPG'den geldi. Yani PYD PYD YPG, FYD, YPG e, eski eş başkanı Salim İslip. hemen bir açıklama yaptı. Tamam kısırız, sevindik, memnunduk çok iyi. E, ama artık bizi ilgilendirmez bu konu. Çünkü bir PKK Türkiye'nin partisidir. PKK ile Türk Devleti kendi aralarında oturur çözer bu işi biz artık bize karışmasın. E, Türkiye, PYD'ye, YPG, yani doğusuna karışmasın anlamında. E, e, mazlum Arvi de aynı şekilde. Bu araya Tam da indi cümlelerini okuyayım. Şöyle söylüyor. Şimdi sıra Türkiye'de. Onlar hangi adım alacaklar? Önderlik ayrımak için de tüm sorumluluğu isteniyor <laughs> musa? Atlıcaları kastetiyor. kastediyor. Türk devleti de sorumluluğu ister. İşte hemen onu söylemeye çalıştım. Neyin karşılığı Yani sorumluluk, evet sorumlulukta bir... Şimdi iktidar bir açıklama yapmadı. Yani Abdullah Gül'ün açıklamasından sonra hani e, örneğin Devlet Bahçeli. Nerede Devlet Bahçeli bilmiyoruz. <laughs> Ve çıkıp da bir şey söylemiyor. O, onu da hani öğrenemedik. En azından ya çok iyi aferin harika yapıyorsunuz. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da hani e, başka yetkili ya da AKP sürdürüsü Ömer Çelik ne bileyim. Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı birisi çıkar der ki teşekkür ediyoruz işte bu çağrı çok önemlisi de önemlidir. Şöyle böyle olur der. Şimdi bu olmadığı için tabii karşı taraf artık böyle adım adım bilecek. Sen bunu de ben bunu de. Yani zaten Abdullah açıklamasında da var. Yani hukuk, hukuksal ve demokratik düzenlemelerden söz ediyor. Onlar olmadan ne, niye silahı bıraksın? Ki kandili de, de ikna edemez. ve bu konuda. Yani Kandil'i ikna edecek bence tek formül, e, genel af. Yani bütün e, Kandil'dekilere, e, PKK'lı bütün e, teröristlere, adı öyle diyelim, e, artık onu da acaba söylesek mi, söylemezsek mi? Tam saparış oldu. Artık terörist bir değil bilir. Onu biz de artık karıştırmaya başladık. E, Şeyi açıklaması dün vardı bir tane, akşam. E, Öcalama açıklamasından sonra Beyaz Saray'da, bir e, sözcüsü e, yorumladı bunu. O da dedi ki e, tamam çok güzel e, PKK ile Türk Devleti'nin e, böyle bir anlaşma zemini vurmaları tamam tutuyoruz. Çok iyi harikasınız. E, <laughs> bir cümlesi çok enteresan ama peşinden adım ki e, artık e, Türkiye dostlarımız Türk Türk dostlarımız e, PYD-YPG'nin peşini bırakır umarız gibi bir şey e, söylüyorlar. O da çok enteresan. Yani diyor daha çok benim bir artık PKK meselesi değil. Daha çok PYD-YPG. Çünkü PYD-YPG demek, Abdullah Hoca olan demek. Ve aynı zamanda da PKK Şimdi onu Beyaz Sarayı'nın açıklamasında onların cümlesiyle tam okuyalım. İzleyicilerimiz de duysun. Şöyle söylüyor. Tıpkı Hüsnü Mahalli'nin işaret ettiği gibi. Amerika'nın işitle mücadele ortakları tomosunda diye e, Türk müttefiklerimizin yatıştırmaya yardımcı olmasını umuyoruz. diyorum mu? Ve bunun de e, mealitlerin mahalli bize anlatmış oldu. Şimdi e, bu arada... Bir önceki saat diliminde de ekranlara getirdik. işte mahalli. Dün tabii o, o İmralı'dan yansıyan fotoğraf karesi. E, ee, burada tabii Sezai Temel'le ilgili de bıraktığımız gün içerisinde e, televizyon ekranlarında akşam saatlerinde şöyle bizde programında konuktu. E, orada gündeme gelen bir, bir iddia vardı. Şimdi Handil'in video mu? mesaj e, beklentisinin üstü mahalli daha önce bu ekranlardan bile getirmişti değerli yani izleyiciler. Böyle bir talebi oldu. Peki e, fotoğrafının biraz dikkatli baktığımızda önünde bilgisayarın önünde bakın tam orada e, bir küçük mikrofon benzeri bir şey gözüküyor orada. Dolayısıyla bu fotoğrafın ardından bir tam ekran görelim mi arkadaşlar o fotoğrafı? Acaba bir video kaydı mı yapıldı? Gibi bir soru günlere. Yani keşke biraz büyükseydi arkadaşlarınız o, o, o mikrofonu. Belki grafikteki arkadaşlarımızdan rica edelim. Kandil'e sesli mesaj gitmiş olabilir. Bize sadece fotoğraf geldi e, diyor o, Kemal Hotel'e Ama şimdi bir de, de olup kayıt yapıldı mı yapılmadı mı? Yapıldı da Kandil'e mi gönderirdi? e, gibi pek çok da iddia var. Bilmiyoruz elbette. açıklanır mı onu da bilmiyoruz. Ne dersiniz tüm bu iddialara?